İyi akşamlar. Bugün 18 Nisan 2020 Cumartesi, saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda 1315. Sayısal Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı 5.325.004 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarımız 3.535.692 Türk Lirası. Geçtiğimiz 3 haftadan geçtiğimiz 3 çekilişten devir tutarımız var. 3 çekilişimizin devir tutar toplamı 2.342.817 Türk Lirası. Devir tutarımız büyük ikramiye tutarı içerisindedir. Dağıtılacak ikramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyetimizin huzurunda küremizde 1'den 49'a kadar olan sıralı numaralı toplardan 6 adet şanslı rakamımızı belirlemek üzere küremizi çalıştırıyor. Sıralı numaralı topları küre içerisine bırakıyoruz. Bu çekilişimizin çıkan 6 şanslı rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. 38, 10, 45, 4, 39, son rakamımız 19. Çıkan şanslı rakamları okuyorum. 38, 10, 45, 4, 39, 19. Bu çekilişimizin çıkan 6 şanslı rakamını küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde okuyorum. 4, 10, 19, 38, 39, 45.
Son kez 1315. Sayısal Loto oyunu çekilişimizin çıkan 6 şanslı rakamını küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde okuyorum. 4, 10, 19, 38, 39, 45. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.